İstanbul'dan Sivas'a mutlu yıllar Baret Asker. Altyapılar bu kadardı ve albümde bu kadar. Yakında altyapılara söz de yazıyorum ve her şey okeyleniyor. Ayrıca Rax Müzik'le Barış abiciğimiz de konuştu ve pazartesi günü randevumuz var. Gelişmeler mektuplarda gelecektir. Mektup yazmayı unutma. Parçaları nasıl buldun merak ediyorum. Görüşürüz Barış. Peace. Hadi yalarım. Bay bay.
Ben de çocukken Modern Talking ya da Sandra'yı dinlediğimde, yani eski müzikleri dinlediğimde babama hemen dinletirdim ki babam sesini duysun içeriden, ilgisini çekeyim. Aa, bu güzel şarkıymış diye. Ve bunu hep başarmışımdır. Hep atılımlarım %100 olmuştur. Babam mesela İtalyanca müzikleri çok severdi. Ben arkadaşlarımdan bulduğum kasetler ya da plakları kopyalardım. İçeride Peppino Di Capri'yi çalardım yüksek sesle. Babam gelirdi, kapıyı vururdu. Çok güzelmiş bu şarkı derdi. Benim için ferahlardı.
Birisi benden iyi olduğunu söylüyor. Ha, demek sen benden iyisin. Hadi kanıtla bakalım. Yani böyle şeyler oluyordu.
Aa, rekabet de vardı karşılıklı.
Tabii birbirimize diss atıyorduk. Pat küt pat küt. Yaş ilerleyince ne oluyor? Hey gidi be, sana ne güzel küfür etmiştim. <laughs>
<laughs> Mükemmel bir bakış açısı.
Evet, bu oluyor işte.
Evet.
Ha, diyorlar işte bize.
<laughs>
Ceza ile aramızda disler oldu işte, çok güzel şarkılar kazandırdınız Türk Rap'e. O senin bakış açın. Bence o parçaların güzelliğinden öte bizim ruh halimizin kötülüğüyle <laughs> alakalı bir şeydi. Onun ruh hali iyi olsaydı bana öyle demezdi. Benim ruh halim iyi olsaydı ona demezdim. Yani ortada büyük bir travma var, travmatik bir durum var ve insanlar mutlu. Bakalım şimdiki tokadı nasıl atacak Sago?
Hayır. Böyle bir ikilikten söz edilemez. Yunus tokat da yemez, tokat da atmaz.